İngiltere Kralı üçüncü Charles'ın yüzlerce yıllık bir sistem kapsamında ülkenin kuzeybatısında ölen binlerce kişinin varlıklarına el koyarak servetine servet kattığı ortaya çıktı. Guardian'ın haberine göre İngiltere'nin kuzeybatısında ölen binlerce kişinin varlıkları, kralın mülklerini yöneten kurum tarafından kullanılabiliyor. Feodal zamanlardan kalan sistem kapsamında kraliyete bağlı Lancaster Dükalığı isimli toprak ve konut kurumu, ölen kişilere ait bona vacantia olarak bilinen mali varlıklara el koyabiliyor. Bu kapsamda son yıllarda kraliyetin milyonlarca sterlini kasasına attığı belirtilen haberde, kurumun son on yılda elde ettiği altmış milyon sterlinin vergiler hariç kısmını derneklere bağışladığını savunduğu, ancak belgelere göre bunun doğru olmadığı aktarıldı. Guardian'ın resmi belgelere göre bu paranın büyük kısmının gizlice kralın mülklerinin geliştirilerek kiralanması için harcandığını yazdı. Kralın bu feodal sistem sayesinde ölen insanların mülkleri üzerinden kar elde ettiğini kaydeden gazete, üç kaynağın da bunu doğruladığını aktardı. Habere göre Kral Charles, annesi ikinci Elizabeth'in ölümünün ardından miras kalan Lancaster Dükalığı'ndan yirmi altı milyon sterlin para kazandı. Ölen kişilerin yakınları bu uygulamayı öğrendiklerini ve şoka uğradıklarını söyledi. Buckingham Sarayı ise haberle ilgili açıklama talebini reddetti.